Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün iki Eylül. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. Çin, dünya siyaseti üzerinde giderek daha güçlü bir etki kurmaya çalışırken Xi Jinping'in otoriter yaklaşımı dikkat çekiyor. Pekin yönetimi, uluslararası arenada sergilenecek büyük diplomatik buluşmalar öncesinde içerideki düzeni sıkı bir şekilde kontrol altına alma eğiliminde. Vladimir Putin ve Kim Jong-un gibi liderlerle yapılacak görüşmeler, Çin'in Batı karşısında farklı bir ittifak hattı kurma arayışını da gösteriyor. Xi, bu süreçte içerideki muhalefeti bastırmayı, bilgi akışını denetim altına almayı ve kamuoyunun dış dünyaya yansıyacak imajını yönetmeyi temel strateji haline getiriyor. Çin'in bu tutumu, hem Asya-Pasifik bölgesindeki jeopolitik dengeleri hem de küresel güç mücadelelerini doğrudan etkiliyor. Xi'nin amacı, Pekin'in sadece bölgesel bir aktör değil, dünya sahnesinde söz sahibi bir güç olarak algılanmasını sağlamak. Ancak bu kontrol çabası, Çin toplumunda bireysel özgürlüklerin daha da daralmasına yol açıyor. Özellikle dijital gözetim ve sansür mekanizmalarının artırılması, devletin toplum üzerindeki baskısını her geçen gün güçlendiriyor. Bu durum, küresel kamuoyunda Pekin'e dair güvensizlikleri artırırken, Çin'in ekonomik ve siyasi açılımlarında uzun vadeli riskler de yaratıyor. Donald Trump'ın A B D başkanlığı döneminde en tartışmalı konularından biri, iç güvenlik meselelerinde askeri gücün kullanımıydı. Los Angeles'ta yaşanan protestolar sırasında ulusal muhafızların devreye sokulması, anayasal sınırların ihlal edilip edilmediği tartışmasını doğurmuştu. Yargıcın aldığı bu karar, A B D hukuk sisteminin yürütme erki üzerindeki denetim gücünü göstermesi açısından oldukça önemli. Çünkü bir başkanın kamu düzenini sağlamak amacıyla askeri gücü yerel düzeyde kullanması, federal sistemin temel dengelerini bozabilir. Mahkeme bu adımı yetki aşımı olarak değerlendirerek demokrasinin işleyişinde hukukun üstünlüğünü bir kez daha vurgulamış oldu. Bu gelişme, Amerikan siyasal sisteminde güçler ayrılığının önemini hatırlatırken, gelecekte benzer krizlerde başkanların hareket alanını daraltacak bir emsal teşkil ediyor. Aynı zamanda kamuoyunda özgürlükler ile güvenlik arasındaki hassas denge tartışmalarını da yeniden alevlendirdi. Protestoların doğası, vatandaşların ifade özgürlüğü hakkı ve devletin güvenlik kaygıları arasındaki çatışma, A B D'nin demokratik sisteminin ne kadar kırılgan olduğunu gösterdi.
Doğa olaylarının yıkıcı sonuçları özellikle altyapısı zayıf ve siyasi olarak istikrarsız ülkelerde daha ağır hissediliyor. Sudan'da meydana gelen toprak kayması, yüzlerce kişinin yaşamını yitirmesine yol açarak hem insani hem de sosyal bir krizi ortaya çıkardı. Birleşmiş Milletler'in yaptığı açıklamalar bu tür afetlerin etkilerinin sadece doğal nedenlerden değil, aynı zamanda insan eliyle ihmal edilen koşullardan kaynaklandığını da ortaya koyuyor. Sudan, yıllardır süren iç çatışmalar, ekonomik krizler ve siyasi istikrarsızlık nedeniyle afetlere karşı hazırlıksız bir durumda. Bu trajedi, uluslararası toplumun insani yardım ve afet öncesi önleme mekanizmalarının önemini bir kez daha gündeme getirdi. Ayrıca iklim değişikliğinin etkisiyle bu tür olayların daha sık ve daha şiddetli yaşanacağı öngörülüyor. Dolayısıyla Sudan'daki felaket sadece bir bölgesel sorun değil, küresel ölçekte çevre ve iklim politikalarının yetersizliğini de gözler önüne seriyor. Dünyanın en ünlü yatırımcılarından Warren Buffett, uzun vadeli stratejileri ve değer yatırımı yaklaşımıyla bilinir. Ancak her yatırımda olduğu gibi başarısızlık ihtimali de mevcuttur. Buffett'ın Kraft Heinz konusundaki hayal kırıklığını dile getirmesi hem şirketin geleceğine dair endişeleri artırdı hem de yatırımcı güvenini sarstı. Hisselerde yaşanan yüzde beşlik düşüş, piyasaların Buffett'ın yorumlarına ne kadar duyarlı olduğunu bir kez daha gösterdi. Kraft Heinz, gıda sektöründe güçlü bir marka olmasına rağmen değişen tüketici alışkanlıkları, artan rekabet ve maliyet baskıları nedeniyle zor bir dönemden geçiyor. Buffett'ın beklentilerin karşılanmaması yönündeki açıklaması, aslında yatırım dünyasında en deneyimli isimlerin bile hatalı öngörülerde bulunabileceğini gösteriyor. Bu durum, yatırımcılar için önemli bir ders niteliğinde. Hiçbir strateji kusursuz değildir ve piyasa koşulları sürekli değişir. İngiltere ekonomisi, son yıllarda Brexit sonrası belirsizlikler, küresel enflasyon baskısı ve faiz oranlarındaki artışla zor bir süreçten geçiyor. Özellikle uzun vadeli borçlanma maliyetlerinin yirmi yedi yılın zirvesine çıkması, ülkenin kamu maliyesi açısından ciddi bir risk oluşturuyor. Devletin borçlanma maliyetinin artması, bütçe açığını büyütürken vergi politikaları ve kamu harcamaları üzerinde de baskı yaratıyor. Bu durum, yatırımcıların İngiltere'nin ekonomik istikrarına duyduğu güvenin zayıfladığını gösteriyor. Yüksek faiz ortamı sadece hükümetin değil, aynı zamanda hane halkı ve şirketlerin de borçlanma maliyetlerini artırıyor. Uzun vadede bu, ekonomik büyümeyi yavaşlatabilecek bir etki yaratıyor.
İngiltere'nin karşı karşıya olduğu bu tablo, küresel piyasaların da dikkatle izlediği bir gelişme olarak öne çıkıyor. Çünkü finans merkezi Londra'nın istikrarı, dünya ekonomisi için de kritik öneme sahip. Elon Musk, teknoloji ve otomotiv dünyasında sınırları zorlayan vizyoner bir girişimci olarak tanınıyor. Tesla'nın satışlarındaki düşüş trendinin geride kaldığını açıklaması, şirketin yatırımcıları için moral verici bir gelişme oldu. Ancak asıl dikkat çekici nokta, Musk'ın Tesla'nın gelecekteki değerinin yüzde sekseninin Optimus adlı insansı robot projesinden geleceğini söylemesi. Bu iddia, Tesla'nın artık sadece bir otomotiv şirketi değil, aynı zamanda yapay zeka ve robotik teknolojilerinde öncü bir şirket olma yolunda ilerlediğini gösteriyor. Optimus'un kitlesel üretime geçmesi halinde endüstriyel otomasyon ve hizmet sektöründe devrim yaratma potansiyeli bulunuyor. Yine de bu tür iddialar yatırımcılar için hem büyük fırsatlar hem de ciddi riskler barındırıyor. Çünkü teknoloji projeleri genellikle uzun vadeli yatırımlar gerektirir ve başarısızlık ihtimali de yüksektir. Musk'ın açıklamaları bir kez daha vizyon ve risk arasındaki ince çizgiyi hatırlatıyor. Altın fiyatları son dönemde oldukça dalgalı bir seyir izledikten sonra yeniden yukarı yönlü güçlü bir hareket sergilemiş durumda. Grafik incelendiğinde üç bin iki yüz seksen seviyelerine kadar gerileyen fiyatların buradan güçlü bir toparlanma ile üç bin beş yüz seviyesinin üzerine çıktığı görülüyor. Bu yükseliş hareketi alıcıların piyasada yeniden kontrolü ele aldığını ve güven ortamının arttığını ortaya koyuyor. Özellikle son günlerde oluşan ivme, kısa vadeli dirençlerin kırılmasıyla birlikte fiyatın daha güçlü bir yükseliş kanalına girdiğini işaret ediyor. Teknik indikatörlere bakıldığında M A C D'nin bin pozitif bölgede seyrettiği ve sinyal çizgisinin üzerinde kalmayı başardığı görülüyor. Bu durum altın fiyatlarında momentumun yukarı yönlü olduğuna işaret ediyor. Ayrıca histogramın pozitif değerlerde kalmaya devam etmesi alıcıların güçlü olduğunu destekler nitelikte. R S I göstergesi ise yetmiş seviyelerine yaklaşmış durumda. Bu piyasanın aşırı alım bölgesine girmek üzere olduğunu gösteriyor. Aşırı alım bölgelerinde genellikle kar satışları ve kısa süreli düzeltmeler görülebilir. Ancak R S I'nin bu seviyelerde kalması trendin güçlü olduğunu ve yatırımcıların güven tazelediğini ortaya koyuyor. Genel tabloya bakıldığında altının güçlü bir çıkış yaptığı, kısa vadede düzeltme potansiyeli bulunsa da orta vadede yukarı yönlü hareketin baskın olduğu net şekilde görülüyor. Özellikle psikolojik direnç seviyelerinin kırılması, piyasanın daha da yukarı taşınabileceğini işaret eden önemli bir sinyal olarak değerlendirilebilir.
BIST yüz endeksi uzun süreli bir yükseliş trendi yakaladıktan sonra son günlerde sert bir geri çekilme yaşamış durumda. Özellikle on bir bin altı yüz seviyelerine kadar yükselen endeks, kısa sürede on bin sekiz yüz seviyelerine kadar gerilemiş. Bu hareket, yatırımcıların kar realizasyonu yaptığına ve aynı zamanda piyasada panik satışlarının devreye girdiğine işaret ediyor. Teknik indikatörler incelendiğinde M A C D göstergesinin negatif bölgeye geçtiği ve sinyal çizgisinin altına indiği görülüyor. Bu durum aşağı yönlü momentumun güç kazandığını ve düşüş eğiliminin teknik olarak desteklendiğini gösteriyor. Histogramın negatife dönmesi de satış baskısının sürdüğüne işaret eden bir başka veri. R S I göstergesi ise otuz seviyesine yaklaşarak aşırı satım bölgesine girmiş durumda. Bu tablo kısa vadede tepki alımlarının gelebileceğini gösteriyor. Ancak genel resimde yükseliş trendinin kırıldığı ve piyasada daha temkinli bir havanın hakim olduğu görülüyor. Özellikle sert düşüş sırasında işlem hacimlerinin artmış olması satışların kuvvetli olduğuna dair önemli bir sinyal. Yine de R S I'nin aşırı satım bölgesinde olması endekste kısa süreli yukarı yönlü düzeltmelerin olabileceğini düşündürüyor. Genel görünümde BIST yüz, kısa vadede zayıflık emareleri gösterse de uzun vadeli trend açısından yatırımcıların yeni bir denge arayışında olduğu bir sürece girmiş gibi duruyor. Bitcoin fiyatları yılın en yüksek seviyelerine yaklaşarak yüz yirmi beş bin sınırına doğru ilerledikten sonra sert bir düzeltme yaşamış ve yüz yedi bin beş yüz seviyelerine kadar gerilemiş. Bu düşüş, piyasada satış baskısının artmasıyla birlikte yatırımcıların kısa vadeli kar satışlarını devreye soktuğunu gösteriyor. Ancak grafikte görüldüğü üzere fiyatlar yüz on bir bin seviyesinin üzerine çıkarak toparlanma sinyalleri vermeye başlamış durumda. M A C D göstergesi pozitif bölgeye geçerek yükseliş momentumunun güçlendiğine işaret ediyor. Sinyal çizgisinin üzerinde kalan M A C D, alıcıların piyasada yeniden kontrol kazandığını gösteriyor. Histogramın da pozitif bölgede kalması bu toparlanmayı destekleyen önemli bir gösterge. R S I tarafında ise altmış üç seviyelerinde dengelenme görülüyor. Bu piyasanın aşırı alım bölgesine girmeden önce güçlü kaldığını ve alıcıların hala iştahlı olduğunu ortaya koyuyor. Ancak R S I'nin yükselişi sürdürmesi kısa vadede alım iştahının devam edeceğini düşündürse de aşırı alım bölgesine girildiğinde düzeltmelerin yaşanma ihtimali yüksek olacaktır.
Genel resimde Bitcoin, düzeltme sürecinden sonra toparlanma sinyalleri veriyor. Yatay seyirden çıkıp güçlü bir trend oluşturabilmesi için kritik dirençlerin aşılması büyük önem taşıyor. Bu noktada fiyatın yüz on iki bin beş yüz seviyelerinin üzerinde kalıcı olması piyasadaki güvenin artmasına yardımcı olabilir. Nasdaq yüz endeksi, teknoloji hisselerinin performansına bağlı olarak uzun süredir güçlü bir yükseliş trendi içerisinde hareket ediyordu. Ancak son dönemde sert satışlarla karşılaşarak yirmi dört bin seviyelerinden yirmi üç bin seviyelerine doğru geri çekilmiş durumda. Bu düşüş, özellikle teknoloji sektöründeki dalgalanmaların ve küresel makroekonomik belirsizliklerin etkisiyle ortaya çıkmış olabilir. M A C D göstergesi negatife dönmüş ve histogram da aşağı yönlü sinyal vermeye başlamış. Bu tablo, düşüşün teknik açıdan desteklendiğini ve satış baskısının bir süre daha devam edebileceğini ortaya koyuyor. R S I göstergesi ise otuz seviyesine yaklaşarak aşırı satım bölgesine girmiş. Bu da kısa vadede tepki alımlarının devreye girme ihtimalini gündeme taşıyor. Ancak R S I'nin bu bölgede uzun süre kalması piyasanın zayıf kaldığını da gösterebilir. Genel görünümde Nasdaq uzun vadeli güçlü trendini korumakla birlikte kısa vadede satış baskısı altında. Özellikle makroekonomik gelişmeler, faiz politikaları ve teknoloji şirketlerinin finansal performansları endeksin yönü üzerinde kritik rol oynamaya devam ediyor. Fiyatın yeniden yirmi üç bin beş yüz üzerinde kalıcı olabilmesi, endeksin güç kazanması açısından önemli bir eşik olarak değerlendirilebilir. Zenginlik ve finansal istikrar, bir anda oluşan şans ya da beklenmedik kazançlarla değil, uzun süreli ve disiplinli alışkanlıklarla elde edilen bir sonuçtur. İnsan hayatında maddi anlamda güvence sağlayabilmek için öncelikle para kazanmayı öğrenmek yetmez. Asıl mesele kazanılanı doğru yönetebilmektir. Çalışarak elde edilen gelirin belli bir kısmının mutlaka kenara ayrılması, bireyin kendi geleceğine yaptığı en değerli yatırım olarak görülmelidir. Çünkü para biriktirilmediği sürece kalıcı olmaz. Gelir ne kadar artarsa artsın, harcama eğilimi de aynı oranda yükselir. Bu nedenle temel kural, kazancın en az onda birini kendine saklamak. Yani tasarruf bilincini bir yaşam biçimine dönüştürmektir. Tasarruf edilen küçük miktarlar bile zamanla büyüyerek önemli bir sermayeye dönüşür ve insanın hem özgürlüğünü hem de güvenliğini sağlar. Para biriktirmenin ötesinde o parayı doğru şekilde çalıştırmak da önemlidir. Biriktirilen varlık sadece kasada bekleyen atıl bir değerden ibaret kalmamalı, güvenli ve mantıklı yatırımlarla büyütülmelidir.
Burada temel nokta, yüksek riskli ve kısa vadeli fırsatların cazibesine kapılmamak, bunun yerine uzun vadeli ve sağlam getiriler sunan yatırımlara yönelmektir. Zenginlik, ani sıçrayışlarla değil, istikrarlı bir şekilde büyüyen değerlerle kalıcı hale gelir. Birikimlerin değerini artırırken aynı zamanda kayıplardan korunmak için güvenilir bilgiye ve tecrübeye başvurmak da gerekir. Körü körüne girişilen her risk, biriktirileni kaybetme tehlikesini beraberinde getirir. Bu nedenle akılcı kararlar almak, gerektiğinde uzman görüşlerinden faydalanmak ve sabırlı olmak servet yolculuğunun temel taşlarıdır. Finansal hayatı sağlıklı kılmak için dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da gereksiz harcamalardan kaçınmaktır. İnsan doğası itibarıyla arzularının esiri olabilir. Lüks tüketim, anlık tatminler ve toplumsal gösteriş isteği çoğu zaman kazançtan fazlasını harcatır. Ancak gerçek zenginlik ne kadar çok şey tüketildiğinde değil, sahip olunan kaynakların nasıl korunduğunda ve büyütüldüğünde ölçülür. Gelirin kontrol altına alınması, ihtiyaç ile istek arasındaki farkın net şekilde ayırt edilmesi, uzun vadede servet sahibi olmanın en güvenilir yollarından biridir. Burada disiplin, bireyin en güçlü dostudur. Çünkü bir kez alışkanlık haline gelen gereksiz harcama, serveti eriten görünmez bir delik gibidir. Aynı zamanda insanın kendi bilgi ve becerilerine yaptığı yatırım, paradan çok daha değerli bir servettir. Bilgi zamanla artar ve doğru kullanıldığında maddi kazancı da beraberinde getirir. Dolayısıyla kazanç sağlamak kadar sürekli öğrenmek ve gelişmek de önemlidir. İnsan kendini geliştirdikçe fırsatları daha iyi görür, riskleri daha doğru değerlendirir ve parayı daha verimli kullanır. Birikim yalnızca altın ya da para cinsinden değil, bilgi, tecrübe ve itibar şeklinde de olmalıdır. Çünkü güvenilirlik ve saygınlık, paranın tek başına sağlayamayacağı kapılar açar. Servetin kalıcı hale gelmesi için sabır, sebat ve uzun vadeli düşünme de kritik rol oynar. İnsanlar çoğu zaman hızlı sonuç arar. Kısa sürede zengin olma hayaliyle yanlış kararlar alır. Oysa gerçek başarı zamanı lehine çevirenlerin eseridir. Faiz, temettü, kira geliri veya değer artışı gibi küçük fakat düzenli getiriler yıllar içinde birleşerek büyük bir sermaye haline gelir. Bunu sağlayan en önemli unsur sabırla bekleyebilmek ve sürecin doğal büyümesine izin vermektir. Zenginlik bir maraton gibidir. Kısa bir sprintle değil, uzun vadeli ve istikrarlı adımlarla kazanılır. Sonuç olarak finansal güvenlik ve zenginlik, bilinçli tasarruf, akılcı yatırım, harcamalarda ölçülülük, bilgiye yatırım ve sabırlı bir duruşun birleşimiyle inşa edilir. İnsan ne kadar kazanırsa kazansın, bu ilkeleri gözetmediği sürece serveti kalıcı olmayacaktır. Ancak kazancını akıllıca yönetebilen, fırsatları sabırla değerlendiren ve kendi gelişimini ihmal etmeyen kişi, zamanla maddi anlamda da huzura kavuşur.
Zenginlik bir hedef değil, sürekli devam eden bir yolculuktur. Disiplin, sabır ve akıl bu yolculuğun en güvenilir yol arkadaşlarıdır. İşte iki Eylül böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.